beş yirmi dört.
Tamam, onu duydum.
Tamam. Vlogda gözükmüyorsun da <laughs> merhaba.
Susayım mı? Günaydın. Bizim sabah işleri. Şurada şöyle bir pirinç unumuz var. Yağmur kahve yapıyor. Bir de yumurta haşlıyoruz. Şu an onu gösteremedim. Benim tipim çok kötü kanka.
Benimki de ben gözlüklü. İlk defa gözlüklüyüm bu vlogda.
Çünkü
Seçimde oy kullanabilecek. Hayır, kullanamaz. Öyle bir şey yok. Ama bunu bu şekilde kesinlikle o da barışçıl dövüştü. Belki o onu direkt aldı. Şeye çıkartmışlar. Bir
Mola keyfi.
Biraz yakışıklı güvenlik kalbimi çeker misin?
İki kilometre sonra Baltalimanı yönündeki U iki Baltalimanı bağlantı yolu istikametine doğru dönüp sağa dönün.
Yakışıklı Sıla. Oğlum hava çok sıcak değil mi?
Evet. Yakışıklı Yağmur.
Arkadaşlar çok sıcak ya.
Aa, çok...
Arkadaşlar ya hava şaka mı?
Yağmur, yolun hangi tarafından gideceğim? Düz mü?
Şöyle git bence. Arkadaşlar İstanbul'a geldik. Biraz gerginiz açıkçası. Çünkü trafik.
Evet, çünkü trafik çok kötü.
Hava o kadar güzel ki size anlatamam ya. Kapalı gözüküyordu aslında.
Mis, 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 mis.
Rüzgarlı bu arada ama e, çok iyi bir rüzgar.
Çok iyi bir rüzgar yani.
Tam böyle fotoğraf çekilirken saçımın e, şu tarafa doğru attığı bir rüzgar.
Tam böyle bir, tam böyle şey, e,
Şimdi otele geçiyoruz. Bu arada otelde hazırlanıp hemen dışarı çıkıp bir şeyler yiyeceğiz. Açız çünkü.
açız. Bundaki o çizgi şaka mı?
Arkadaşlar otele geldik.
Bunu çok anlatmıyorum.
Ee, tamam.
Geldik.
Geldik, sadece bunu bilin. Ee, ben gece burada mıyım hala, ona da bir bakın. <laughs> Şimdi hazırlanıyoruz. Bu arada pudram kırılmış benim.
Aa,
İyi ki şeye bir şey olmadı. Öyle bir hazırlanalım bakalım.
aynen.
Şu İstanbul'un en cozy e, kızı olarak, <laughs> çifti olarak.
Çifti falan.
Biraz şöyle geri gelsene.
Şöyle bir koziliğimiz var.
Şöyle. Neyse, buradan Nişantaşı arkadaşlar. Ve Nişantaşı buradan e,
Umarım kısadır.
kısa değil. <laughs> Kısa değil. Bunu bir anlaşalım bu konuda. Şöyle bir oda turu yapıyorum. Burada bir yatağımız var. Biz bunu gece birleştireceğiz. <laughs>
Yo.
Şurası şöyle.
Dudağıma bir şey verir misin sürecek?
Tam veririm, arabada var. Ay arabada var. <laughs> Arabam Dacia bu arada. Otel Grand Cevahir bu arada. Ee, teşekkür ederiz. <laughs> Teşekkür ederiz. Bok gibi hizmet.
Çok
Ay, nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar altıncı kez kaybolduk.
Fena kayboluyoruz.
Şeklini anlamalıyız ya.
Ha tamam.
Anlamadım. Durdur durduruluyor mu arada?
Şöyle. Kanka baştan başla.
Ay aşağı bastım. Ay yukarı bastım. Tipimiz şu. Kozi. Burada. Kozi miyiz? Kozi miyiz bir söyle.
Kozi, aşırı kozi ya. İstanbul'un en kozi iki kızıyız. Oda kartını okutmam lazım.
Arkadaşlar bizim Lobi bir.
Ha.
İniyor.
İnerken okutulmuyor herhalde.
Bizim yeni amacımız kozi olmak.
Sus, bunu söyleme ya.
<laughs> Ya Felek.
Şimdi herkes böyle ay.
Bismillah.
Ha.
Allah belanı versin.
Şöyle bu arada çok güzel. Tam izleyeceğim.
Tamam, çekil çekil. Buradan gitme, şuradan gitme.
Hava muhteşem. Otel şöyle şurası.
Gerçekten çok odası var. Bence kaybolduğumuz kadar var.
Bu arada Şişli'deyiz. Şişli'den Nişantaşı'na geçeceğiz. Ee, muhteşem olarak
Bir de, bir de tatlı yemeğe bir yere gitseydik önce ya.
Asuman Tevi.
Hayır ya.
<laughs> La Asuman.
Osmaniye.
Arkadaşlar geldiğimden beri la şakası yapıyorum bu arada. Ben tam bir Ankaralıyım.
Hayır. Sen o şakayı o yüzden mi yapıyordun?
Hayır da o da aklıma geldi.
La Bohemia'dan yapmıyor muydun?
Hayır onlar yapıyorum da bir tane adam şey yaptı. Ee, şu an çok güzel bir açı buldum bu arada.
Aynen. Ben şeyimi çıkartacağım. Gömleğimi. Böyle.
Bizim ya arabanın bagajı şey bu arada.
Gardırop.
Gardırop bu arada biliyorsun.
Sus. Abla sus.
Sus abla. Anksiyetemiz azdı.
Sola mı? Sola mı?
Sol evet.
Arkadaşlar şaka mı? Yaşamam.
Yaşarım.
Kanka, kanka şimdi böyle diyorsun da bunu her gün çektiğini düşünsene. Allah aşkına sen bunu yapamazsın bunu yani. Yapamazsın.
Ya aynen an, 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 ankastre sahibi olurum.
Ya yazık yapam yapamazsa yapamamanı geçtim. İstemem senin adına böyle bir şey. Bak İzmir'de yaşa, başka bir yerde yaşa. Bu ne kanka? Bu ne şaka mı yani? Arkadaşlar şaka benim erkeksiliğim. Gidilmiyor ya. Hiçbir şurada şurada böyle duruyoruz bakın. Burada bakalım ne kadar duracağız.
Hayır bir ışıkta iki araba geçebiliyor. Arkadaşlar araba kilitlenmiyor. Şöyle bir vale parking diye bir yere verdik.
Bunun alakası yok ya.
Akaretlerdeyiz. Bak normalde kapının ışığın kapanması lazım kapı kapandığında. Kapandı.
Zaten bir saat yüz liramızın yirmi beş dakikasını arabayı kilitlemekle uğraştık.
Yorumsuz ya.
Gerçekten komik. Ve geliyoruz.
Ben nerede ya?
Yaşasın. Şura. Yaşasın, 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 yaşasın.
Şu tavuğun olduğu yer mi?
Şurası the smash. Ne?
Şöyle, ya böyle olduğuna bakmayın.
Bence yemeğimiz gelince
Burası,
Şöyle alabilirim sizi, buyurun.
çek. Bence yemeğimiz gelince çek.
gözüküyor bu arada. Ben içeriği mi çeksem?
Hiçbir şey koyacak bir şey bile yok.
Evet, şunu sabitleyemiyorum.
Telefon durmuyor, bak şimdi.
Heh. Arkadaşlar geldik şu an, yani böyle bir...
Telefonu tutacak bir şey bile yok ya. Ben bakın düşüyor.
Evet, masalar falan bomboş, kimse...
Ben tutuyorum ama.
Hayır, kimse bizi şey yapmıyor açıkçası. Takmıyor yani.
Ve şaka falan yapıyoruz.
Herkes çok chill abi.
Kimse umurumuzda.
<laughs> Size şey falan dedi. Ankara'dan geldik biz ya falan dedi.
Bizi tanıyan şu.
<laughs> Evet, şuradan geçen az önce.
<laughs> Buraya gelmiyor.
Anlamadık yani niye böyle bizi bir aykırılaştılar. Neyse, aşırı açız. Yemeği bekliyoruz. Yemek gelince çekeceğim. <laughs>
Hadi bakalım.
Oh, öyle bir yedik ki. Tipimiz değişmiş bir.
Arkadaşlar harbi ya gerçekten. Çok güzeldi ya. Arkadaşlar sardı ya, sardı.
Yani <clears throat> buralara mı?
İstardı. Arada bir gelelim kanka. Yok. İstanbul'a yani.
Ha. Tamam.
Gelmeyelim mi?
<laughs> Yok yani gelelim, sıkıntı yok da. Arkadaşlar yani sağ sol burger, yani Ankara'da bir tane şundan olsa herkes oraya yığmaya, yağmalanır yani.
Evet ama kanka burada da Ankara'nın kaç katı insan var öyle düşün.
Ya orası öyle ve her yer dolu yani.
Migros bura mı? Hayır.
Arkadaşlar biraz yürüdük de. Of ya, ben böyle yerlerden geçmekten çok sıkıldım.
Buradan geçmiyorum ben.
Şöyle. Heh. Şimdi şuraya gidiyoruz. Hemen çekiyorum. B bloğa geliyoruz. Şöyle bir yer. Gerçekten yemek çok güzeldi. Ee, bayağı iyi yedim yani. Şimdi burada bir San Sebastian'ın şeymiş buranın, onu bir yiyeceğiz. Benim glutenin devreye girişi. <clears throat> Hayırlısı olsun.
Selam. Kulağıma galiba sinek girdi. <laughs> Önce saçımız falan yas yağlandı arkadaşlar ya.
Evet, çok rüzgar var ama hava iyi ya.
Şu an yanımda bir yanımda bir tarak olsa var ya o kadar mutlu olurdum ki.
Sıcaklık olarak çok iyi. Sıcaklık olarak çok iyi ama.
Evet, sıcaklık iyi.
Arkadaşlar içeri oturduk bu arada. Şimdi şöyle güzel şeyler yiyeceğim. Az önce çektim zaten. Ee, insanlar biraz gergin. Ben buna mutsuzum. Ve genel anlamda biraz ilgisiz herkes ama sorun değil. Artık sorun etmiyorum. Buradan sanırım e, Taksim'e geçeceğiz. Biraz oralara gitmek için. Arabayı bir yere bıraktık ya. Oraya bir daha gitmek istemiyoruz. Büyük ihtimalle yürüyeceğiz. Yürüyerek de otuz beş dakika diyor. Bakalım.
İyi lan.
Oğlum akşam ben akşamki
Bayıldım arkadaşlar. Şunu bir yiyeyim ben.
dilimi dilimi zoomlasana bir öncekinden. Yani simsiyah bir şey çıktı. <laughs> Ben akşamki şişmemi düşünemiyorum. Hmm, sorun değil.
Bunlardan bahset etmiyoruz bugün.
Sorun değil. Sorun değil. Hmm. Neyse Kozi. Şey.
Ay İstanbul'da keyfimiz nasıl yerinde?
Çok komik bir şey.
Arkadaşlar tabii ki de tatları gerçekten.
İstanbul'un en mutlu iki insanıyız çünkü Ankaralı olduğumuz için.
Ee, şimdi
Konuşsana bakayım.
şeye geldik.
Ee, deniz var şimdi burada.
Deniz diye bir şey var. <laughs> Ona bir bakmaya geldik de.
Büyük, büyük dere.
Ay, çok güzel giresim geldi lan.
Neye gireceğiz lan? Motorla girersin.
Aa, su geliyor geliyor. Kanka geliyor deniz. Geliyor. Geri yürüyoruz. En son buna aslında e, vapurla karşıya geçmeyi düşündük ama inanılmaz lodos olduğu için geçemiyoruz.
Falan değil.
E,
Lodos denizden eser, ben denize hariç.
korktuk açıkçası, sonra tekrar şeye dönemeyiz bu tarafa diye. O yüzden çok komiksin de biraz çok rüzgar var.
Ben neden bu kadar komiyim?
O yüzden deniz inanılmaz.
Ve biz bu ta, bu tür Allah aşkına bak. O, o park yerinden bir Taksim'e kaç dakika baksana.
Bakayım.
Yürüyerek o kadar bir yer yani yok yani.
Ya akşam Beşiktaş'ın galası var arkadaşlar. Bu arada ben buraya neden geldiğimizi size anlatmadım. Ee, Sıla'nın babası Ufuk amca ve Sıla'lar Beşiktaş kuruluna üye ve onlar da biliyorsunuz ki Beşiktaş'ın yönetim başkanı, yani Aziz Yıldırım gibi olan, ne deniyor bilmiyorum. Onun seçimleri olacak ve o seçimler için e, işte oy verecekler. O yüzden geldik. Ben de onlarla beraber geldim. Akşam da Beşiktaş'ın saat on dokuz sıfır üçte e, galası var. Bayağı iyi yani. Orada olacağız. Yani oraya geçeceğiz. Böyle kokteyli falan bir şeymiş muhtemelen. Ondan sonra da biz Sıla'yla başka bir mekana geçmeyi düşünüyoruz. Zaten göreceksiniz. Aslında buraya geliş amacımız buydu yani. Ve amaçlarımız doğrultusunda ilerliyoruz. Yollara düştüysek.
Arkadaşlar Taksim'e geldik şimdi. Ee, İspark'ı bıraktık. Çok esiyor bu arada. Gerçekten tipim, saçlarımız yağlandı bu rüzgarlardan. Ee,
Ne?
Kozi!
Şaka mı? Şaka mı? Yeter. Yeter.
Tamam gel.
Yeter.
Arkadaşlar şura çok güzelmiş. Bayağı beğendik. Atatürk Kültür Merkezi.
Gerçekten daha güzel bence.
Aynen.
Benim koziliğimden eser kalmamasını bir çeksene.
Burada Taksim. Kuzi, aynen Kuzi.
Koziye.
Hi. <laughs>
Şuna e, şeyi e, şu hangi adı ne?
Burası e, İstanbul'un ilk kurulan camilerinden Taksim Camii.
Kanka atma bak linçlenirsin.
Ya ne linçleneceğim? Nasıl çıkıyorum? Kozimle.
Güzel. Sadece çok rüzgar var ya.
Evet, senin başına taç alayım mı?
Alma.
Şu McDonald's.
Güzel.
Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım? Kızılkayalar'da hamburger gömeceğim. Arkadaşlar ıslaklarımız hemen aldık. Şuraya geldik de.
Bizim kadar olmasın.
Ya benim vloglarımda şakalar yani.
E, iki tane mi aldın?
Nasıl? Sıcak mı? Biraz eğil de. Biraz esiyor ya. Ne diyorsun? Ya
Başka ülkenin.
hiç belli etmedim. <laughs> Arkadaşlar ben sanırım bu dünyaya yemek için gelmiş olarak bulunabiliriz yani.
Şaka mı?
Şöyle bir yer bu arada. Bura nereymiş? Buraya gelelim.
Bey, e, Beyoğlu.
Gelin bakın iki yüz elli T L. Çok ucuz bu arada.
Beyoğlu
Arkadaşlar yani ben kendimi Türkiye'de gibi hissede...
Turistikalar olmasa iyiydi.
Aynen Türkiye'de gibi hissedemiyorum. Ama sıkıntı yok yani. Bayağı kalabalık. Şöyle görebilirsiniz.
Kalabalıklık şaka mı?
Ya Kızılay'dan halledecek. <laughs>
Daha kötü bence.
Ya evet. Arkadaşlar trafikten çekemiyorum. <laughs> Neyse. Şimdi e,
Kanka birazcık da yine de bize otele çok geç gitmesek, çok az dinlensek.
tamam.
Tamam.
Şimdi sevgilimle e, ilk kez çıkacağımız için Galata'da evleneceğiz.
Kanka oraya çıkanlar evleniyormuş biliyorsun.
Evet ama biz oraya çıkmayacağız.
Ama bizim çıkmamız imkansız.
Sadece biz fotoğraf çekeceğiz şöyle.
Gökten sikiliriz. Pardon ama.
Arkadaşlar buraya gireceğiz. Benim buraya üçüncü girişim. Her İstanbul'a geldiğimde buraya giriyorum.
Evet. Bir şeyler dileyelim.
Hayır ya. Ben Müslümanım.
Ya benim abdestli değilim kanka.
Şöyle ay. Sen önce yap, ben sonra yapayım.
Benimki yanmıyor.
Çık çık hemen.
Benimki yanmıyor dileğim böyle bir. Benimki yanmıyor, bana yazık değil mi? <laughs> Benimki yanmıyor lütfen bak.
Dileğim geç kabul olacak demek oluyor bu. Değil mi? Dileğim
Şu benimki, Sıla'nınki geç yandı. O yüzden dileği geç kabul olacağını düşünüyor.
sorun değil.
Sorun değil. Benimki hemen yandı ama benim dilediğim şey bence hemen olmayacak.
Ay kanka şunlar da İstanbul'daymış.
Böyle bir şey aldık arkadaşlar. Jeliboncu. Ben o kadar sevmem de.
Şurada dur. Dur. Dört göz çıkarıyor gibi yap ama.
Cenk.
Şaka mı? Abartıyorsun.
Ama sen benimki gibi düşmüyor. Şöyle yap da.
<laughs> Kıymışsın ama.
<laughs> Dişlerini sakla. <laughs> Seninki şöyle bak.
Rubleye geçsene. Ha sen de onu yiyorsun.
Hmm.
Onun tadına baksana, ben hiç kola almadım. Tramvayla kola keyfi. Eşek gibi. Peki benim sabahtan beri tipimdeki kayışa ne diyorsun? Bakayım mı be?
Hmm.
Lütfen ufacık bakacağım.
Ya.
Ufacık bakacağım. Ya.
Hmm, güzel. Çok güzel.
Her şeyi çeken kız. Yarısını mı yiyeceksin hepsini? Ben yarısını.
Dişim yandı çikolatadan. Hmm. Aa bu burada. O eğlensene biraz. Sen ben de Ay arkadaşlar o kadar güldüm ki az önce. Kakara kikiri. Herkes bize bakıyor bu arada genel ama yani.
Ya of ya, sorun değil. Biz gayet havalıyız, tamam mı?
Zaten o yüzden bakıyorlar ya.
Koziyiz yani. Benim koziliğimden eser kalmadı.
Sevgilim. Şu an eğildim ama kim çekecek bizi?
Benim elimi pati gibi benim gibi tutma.
<laughs> Dur. Dur. Ya kim çekecek? Benimle evlenir misin?
Evet.
Ya. <laughs> Dur şöyle şöyle.
Ruh hastası.
Oğlum acaba... Arkadaşlar şöyle bir yere oturduk. Viyana kahvesi. Şart. Şöyle koziye. Biraz yorulmuş muyuz?
Yoruldum ben. Sen hala çok iyi gözüküyorsun.
Evet, ben bayağı iyiyim çünkü şey olarak.
Hiç yani.
<laughs> Arkadaşlar oturduğumuz yerden kalktık. Sonra bir tane profesyonel çekim yapıyordu kamerasıyla bir tane çocuk.
Kurtardı. İzmir'e gelince İzmir'den iki yüz telefonları.
Ee, ona para verip fotoğrafımızı çektirdik.
Arkadaşlar Suriyeliydi.
Suriyeliydi ama güzel çekti yani. Gayet memnunuz. Hala aynı kalabalıkta arkadaşlar. Hiçbir şey değişmedi.
Hatta daha bile kalabalıklaşmış olabilir.
Aynen olabilir. Yolculuk başlasın. Otele geçiyorum.
İstersen ben
Aa, kamerama ne oldu?
belki gitmişim.
Neyse.
Ne olmuş?
Arkadaşlar biraz yorulduk.
Arkadaşlar sıçtık. Benim tipim, sabahki tipimle beni buraya karşılaştırmamı koyar mısın?
<laughs> Tamam.
Ne olur lütfen.
Ben fena değilim nedense.
Ay sen çok iyisin, aynısın.
<laughs> Neden?
Bana bak.
Arkadaşlar dört kilometre otuz dakikada geldik.
Bir daha deneyebilir
<laughs> Benim kafam biraz iyi oldu bu trafikte ya. Arkadaşlar ya ben aşırı derecede sevgilimle gelmek istiyorum İstanbul'a. Yani sevgilim yok da henüz. Olunca.
miyim? Yiyeceğim ya.
Arkadaşlar tuşa basamadık.
Vuracağım. Elim acıdı ya, o kadar sert bastım ki. Ya bunun trans otopark, ben buraya girmem.
Ya trans geç.
Babama sor.
Ankistelerimden bir ankiste aldım kendime.
Benim tipime bak. Benim tipime bak. Beni lütfen sabahki tipimle karşılaştırma.
Abi ben ben iki fön çektirip gelmişim <laughs> gerçekten.
Ya ben...
Arkadaşlar otele geldik. Ben kahve yaptım kendime.
Sakın aşağıda çekme.
Evet şu an bir de ben
Beni de çeksene ama hafif.
ben şey olmuşum. Babam şey yazmış.
Bok.
Vay çok iyi foto.
Ha. Foto falan demesin lütfen.
Ee, <laughs> ama şey diyor görüntülü ararken babam kapat da ben arayayım.
İnternet gidiyor diye.
<laughs> Ama sen duymadın mı dedi ya öyle.
Ben orada ondan bahsettiğini anlamadım. Ben birazcık esnemek için sanırım şunu kullanacağım şöyle.
Hmm, ondan bahsediyordu.
<laughs>
Arkadaşlar minik bir kombin değişikliği. Beşiktaş'ın otobüsüne bindik. E, futbolcular gelecek.
Ya yiyeceğim şaka yapayım. Şey, of bakın saç saç gerçekten insanı şöyle bir değişikliğe uğratıyor. Yani çok da güzel olmadım da bence o az önceki halimden çok daha iyiyim yani.
Tabii tabii.
Neyse.
Şu an topluluğu takip ediyoruz.
Ağlama ya.
<laughs> Ama arkadaşlar yani güç mü kalsın şey mi? Yeee, şaka mı?
En yükseğe çıkaracak, bunu birlikte başaracak olan sizlersiniz. Ve elbette ki bunu başarırken
Tanıdıklarımızı saldık biz.
Gidiyor bu arada ya.
Biraz daha şey yapmaya, bedava öyle gidiyoruz Beşiktaş'a yeni geri. <laughs>
İnşallah herkes gidiyor bu arada. İnşallah bitmemiştir. Yok bitmemiş. Bayağı dolu hala.
Kızım içerisi hala dolu.
Aynen. Hadi bakalım gidiyoruz. Haydi kalk ayağa.
Hadi bakalım.
<laughs> Neyse arkadaşlar şimdi haydi kalk ayağa Serdal Adalı, tamam mı?
Arkadaşlar biz mekanı bulamadık. E bir dakika, mekanı bulamadık.
Arkadaşlar mekan bulamadık değil. Bence biz burayı biraz tercih... Plakayı çek.
Shit. Böyle biri gidiyor.
Ee, geri gelmeyi Beşiktaş gelisini tercih ettik. Bedava alkol. Size menüyü sayıyorum. Somon karides, somon tartar, avokado tartar var.
Yedik bunu.
Yedik. Ee, marine Mersin karides, siyah sarımsaklı aioli mikro yeşillikler, kuşkonmaz mango sos. Kuşkonmaz hangisiydi lan?
Orada yok, bende yoktu.
Hiçbir şey yok.
<laughs> Kuş kondu. <laughs>
<laughs> Neyse. Mantarlı ve sebzeli kiş, bunu da yedik. Şimdi gelecek yemeği bekliyoruz. Füme kuzu incik gelecek. Kısık ateşte pişirilmiş kuzu incik, buğday keşkeği.
Ay kısık ateşli olması benim canımı sıktı.
Izgara biber, domates ve kekikli kuzu sos. Saracak bu. Tatlıyı sayı söylüyorum. Vanilya ve yıldız meyvesi ile poşe edilmiş armut. Fıstıklı fine fina, <laughs> fina, finanser.
French yer.
Finansçı. Bu da yabani böğürtlen kompostosu ve poşe kumkuatla tatlandırılmış. <laughs> Ve biz bunu bekleyeceğiz. Bu ve bu sıfır lira. Biz bunu dışarıda bir yerdeyse kaç lira ve bedava alkol var.
iki bin.
Duydu adam. <laughs> Arkadaşlar daha kötüsü inşallah Serdal Adalı seçilir yani. Yoksa bu yemek boşa gider ama.
Yapacak geri içeri girdik. Şu an vlog nasıl ilerliyor bilmiyorum. Belki de bir sonra beş saniye sonra sabah görüşeceğiz. Onu da bilmiyorum. Devam.
Bu kadar da tatlı değil ya.
Ya inanamıyorum ya. İstanbul'un şu an ucu bucağında bile değiliz. Trafik ya.
Mal.
Bu şehrin çok büyük bir sıkıntısı var arkadaşlar.
Trafik.
Ya bu kadar insan buraya çok fazla ya.
Yakışıklılar Ankara'ya gelebilir istersen.
<laughs> Arkadaşlar günü artık bitiriyoruz da benim bir eksikliğim olduğu için <laughs> şu an Opet'e gidiyoruz.
Abi hala bitmedi amına koyduğumun günü. Küfür ediyorum, özür dilerim de. Arkadaşlar sabah beşten beri uyumadım ben hiç.
Çok önemli bir eksiklik bu arada.
Ya ben Kemal gelince arabada uyudun, evet.
Ben uyudum biraz.
Şimdi Opet'ten ufak bir ihtiyaç alacağız.
Umarım vardır.
Ay vardır kız. Peçete alırız. <laughs>
Alacağım şey aynı anda söyleyelim. Ama H ile başlayan şeyler.
Tamam. Ay abi.
Bir, iki, üç, hijyenik pet. Gün bir. Zaten bu kadardı.
Kanka bu kartta temassız varmış.
Gün bir bitiş. Hadi öpüşerek, öpüşerek.
Zaten bir gün var ama.
Şurayı öperek bitirelim, sabah öperek açalım.
Tamam.
Bir, iki, iyi geceler.
Günaydın.
Arkadaşlar, çikolatalı kek, sade kruvasan,
Hepsi kabarma oranına bak arkadaşlar. Kabarmama tozu.
kabarmama oranı.
Abartma tozu koymuşlar. Olmadı büyük ihtimalle. Siz o.
Kahvaltımızı da yaptık ve otelden ayrılış vakti. Niye kulaklıklı olduğumu sormayın. Müzik dinliyorum çünkü. Arkadaşlar otelden çıkış yaptık. Vlogun yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Dönüş yolunda bir şey çekmem. Ee, ben yürüyorum şu şekilde. Biraz pazar ya. Dün çok yediğim için gerçekten rahatsızım yani. Ve bu arada lensimin biri yok. Şu an tek göz görüyorum. Biraz kötü. Ee, ama yapacak bir şey yok yani. Tek gözle devam. Şimdi biraz yürüyorum. Bir kahve içeceğim ee, güzel bir yerde. Daha sonrasında e, oylar falan verecek işte o esnada. Sonra zaten gideriz Ankara'ya doğru. Bakın burası mesela olabilecek en iyi sokak falan. Yani bayağı sessiz sakin. Arkadaşlar biz dönüyoruz Ankara'ya. Vlogu da kapatalım. Daha fazla şey olmasın, uzamasın.
Şura ne acaba?
Ee, şimdi biraz editlemeye başladım.
Yalçın artık bir şey yapma.
Gayet iyi gidiyor.
Önümüzdeki
Eski bir bina, tarihi bina gördüğünüz
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bir sonraki vloglarda ve bir sonraki şehirlerde görüşmek üzere.
şeyler gibi eski.
Bye.